Yüksek Seçim Kurulu üyeleri Mahmut Akgün ve İsmail Kalender, 31 Mart seçimleri öncesi deprem bölgesi Adıyaman'da incelemelerde bulunarak toplantı düzenledi.
Çelikhan sizde. İyi seçmen.
İki tane belde var.
Deprem bölgesi Adıyaman'da vatandaşların 31 Mart seçimlerinde daha rahat oy kullanabilmeleri ve herhangi bir mağduriyet yaşamamaları için çalışmalar yaptıklarını dile getiren Yüksek Seçim Kurulu üyeleri Mahmut Akgün ve İsmail Kalender, ilk olarak Adıyaman Adliyesi'ni ziyaret ederek burada Cumhuriyet Başsavcısı Gökhan Şahin'i makamında ziyaret etti. Gerçekleşen ziyaret sonrası hakimler, savcılar ve seçim kurulu yetkilileriyle bir araya gelerek toplantı düzenlendi. Seçim öncesi ve seçim sonrası deprem bölgesinde vatandaşların daha rahat şekilde oy kullanabilmeleri için yapılacak uygulamalar ve aynı zamanda alınması gereken tedbirler masaya yatırıldı. Yüksek Seçim Kurulu üyesi Mahmut Akgün, basına kapalı bir şekilde gerçekleştirilen toplantı sonrası açıklamalarda bulunurken, deprem bölgesinde yaşayan seçmenlerin anayasal oy haklarının daha rahat kullanabilmeleri için yasaların el verdiği ölçüde pozitif uygulamalar benimsediklerini söyledi.
YSK adına deprem bölgesinde bu yöredeki seçmenlerin anayasal oy verme haklarının sağlıklı bir şekilde sağlanmasını teminen yerinde incelemeler yapmak ve burada özellikle çalışan seçim kurullarındaki arkadaşlarımız ve adliyede seçim işlerine yardımcı olan başsavcılık ve komisyon başkanlarımızı hem moral motivasyon hem destek hem de varsa ihtiyaçlarını tespit etmek için geldik. Deprem bölgesinde yaşayan seçmenlerin anayasal oy haklarının daha rahat kullanmaları için biz yasaların el verdiği ölçüde pozitif uygulamalar benimsedik bu seçim döneminde. Hem genel seçimlerinde milletvekili hem cumhurbaşkanı seçiminde hem de 31 Mart'ta yapılacak mahalli idareler genel seçimlerinde yeter ki seçmenlerimiz depremin mağduriyetinin aynı zamanda seçimde de mağduru olmamaları için biz anayasal haklarını kullanırken rahat olmaları için her türlü bürokratik kırtasiyeden ve sandığa gitmekten yormadan, bıkmadan rahat oy kullanmalarını sağlamak için her türlü tedbiri almıştık. Zaten sahayla biz sürekli iletişim içerisindeyiz. Ama bir de mahallinde kendimiz de görmek istedik.
Malumunuz burada ciddi bir deprem yaşandı. Hem okullar yıkıldı, hem de seçmenlerimizin bir kısmı başka illere gittiler. Bunların hem geri dönüşlerinde rahat bulunacakları yerde oy kullanmaları için kolaylaştırıcı uygulamalar getirdik. Yine konteyner kentlerde yaşayan vatandaşlarımızın daha rahat oy kullanmaları için de her türlü tedbiri aldık. Yine yıkılan okullar ve diğer tesislerde oy kullanılan, sandık konulan yerler için de özellikle valilik ve diğer kamu kurumlarından destek almak suretiyle her türlü çalışma yaptık. Biz bugün ilk etapta Sayın Başsavcımız ve İl Seçim Kurulu Başkanımızın ev sahipliğinde bir toplantı yaptık. Bundan sonra hem seçim personelimizle ve sonrasında da Sayın Valimizle ve diğer kolluk amirlerimizle beraber bir toplantı yapacağız. Adıyaman'daki çalışmalarımızı tamamladıktan sonra da Urfa'ya geçeceğiz bugün.
Yapılan açıklamaların ardından Yüksek Seçim Kurulu üyeleri Mahmut Akgün ve İsmail Kalender, daha sonra Adıyaman Valiliğine geçerek burada Adıyaman Valisi Osman Varol, Cumhuriyet Başsavcısı Gökhan Şahin, İl Emniyet Müdürü Cihat Dağdeviren ve İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Hikmet Uz'la bir araya geldi.
Hoş geldiniz Osman Bey.